O yüzden devre almıyor. Bir şey yavaş yaptım ben bunu. Şu an iki yüz elli üç yüz motor gücü aldı. Bunu çalıştıracağım. İsmim Ali Dikel. E, Kastamonuluyum. Silivri'de bir fabrikada işçi olarak çalışmaktayım. Yaptığım proje yakıtsız çalışan jeneratör. E, hiçbir dışarıdan elektrik almadan kendi enerjisiyle çalışmakta. yedi yirmi dört çalışabilecek durumda şu an. Prototiptir. bir nokta sekiz K W bir motor gücü var. E, işte iki, tele, iki buzdolabı bir televizyon çalıştırmakta ama geliştirildiği takdirde işte bir evin ve ısınma ve aydınlanma ihtiyacını yüzde yüz karşılayabilecek duruma gelir. Marketler zinciri, kuru yemişçiler, e, tarım çiftçiler, e, sera damla sulama gibi şeyler diye kullanılabilir yani rahatlıkla. Ya benim elektrikle bağlantım işte dünyada gelişen enerji krizinden dolayı, işte maliyetlerin artması, faturaların şişik gelmesinden dolayı açık söyleyeyim. İşte ben nasıl bu faturaları düşürebilirim diye düşünürken aklıma bu fikir geldi. Ee, bir iki yıldan beri bunun üzerine çalış-, çalışmaktayım. Ee, fabrikada çalışmaktayım. Aldığım maaştan işte faturalarımı ödüyorum, kiramı ödüyorum derken artan parayla bu işte uğraştım. En ufak bir malzemesine bile tornacıya gidiyorum. Ufak bir iş de yapmıyorlar. Aylarca beklediğim zaman oldu. Elektrik mesela kablolarına bağlantı yapmam lazım. Ufak işte bir elektrikçi gelmiyor mesela. Çoğunu kendim uğraştım. Kendim çabalarımla yapmaya çalıştım. Yani en ufak bir meselede aylarca beklediğim oldu yani. Yani bu kadar, yani bir ayda yapılması gereken malzemeyi iki yılda anca bitirebildim. Gerek maddi imkansızlıktan, gerekse e, çaresizlikten. Jeneratör işte bir nokta sekiz K W gücünde, gücündedir. E, içinde işte patent, e, patenti müracaat ettim ama etrafını böyle kartonla çevirdim. İçerisi görünmesin, malzeme çalınmasın diye. E, kendini beslemekte ve dışarıdan hiçbir elektrik almıyor yani şu an. Hiçbir elektrik almadan çalışmaktadır.
Yani benzin yok, mazot yok, elektrik yok.
Hayır hayır. Benzin yok, su yok, e, dışarıdan bir elektrik yok. Herhangi bir yakıta muhtaç değil yani.
Yani düğmeye basıyorsun, çalışıyor.
Tabii çalışıyor. Yani prototip, kişiye özel elektrik. Al götür istediğin yere, fatura ödeme yani. Hiçbir fatura ödeme derdin olmayacak. Kendine ait bir elektriğin yani.
Beklentim şu an makine prototip, yani bazı sıkıntılar olabilir ama geliştirildiği takdirde ciddi şekilde yani bir evin bütün elektrik ihtiyacını karşılayacak. Yatırımcılardan destek bekliyorum veya devletten veya iş adamlarından. Yani bu makineyi hayata geçirmek istiyorum. İşte makine biraz gürültülü çalışmakta. O da prototip olduğu için içindeki koyduğu malzemelerin dolayı gürültü yapmaktadır. Malzemeler değiştirildiği takdirde yüzde doksan beş gürültüsü azalabilir. Yani kimse gürültüsüne sıkıntı yapmasın ve aldanmasın. Ee, şu an bir nokta sekiz K W motor gücü vardır. İki buzdolabı bir televizyon çalıştırmaktadır. Çalıştığı sürece kendini beslemektedir. Yani kapattığınız zaman dışarı elektrik vermez. Çalıştırdığınız zaman hem kendini besliyor hem de ihtiyacınız olan elektriği size verme, vermeye devam ediyor. Faydalı modelde Türk patent endüstrisine müracaat ettim. Yani işte müracaat ettik. İşte cevap beklemekteyim. Projem konusunda devlet büyüklerimizden, başta Cumhurbaşkanı ve Enerji Bakanımız olmak üzere kendilerinden destek beklemekteyim. Projemi hayata geçirilmesini istiyorum. Ee, yararlı bir proje. Ee, ekonomiye katkısının büyük olacağına inanıyorum. İnşallah hayırlı olur.